La diye giriyor. Allahümme salli alel Mustafa. İkinci bölüme de istiaze bölümü buraya oturttunuz. Euzu billahi mineşşeytani. Allahümme salli alel Mustafa. İstiaze bölümünüz Bedi'al cemali ve bahril vefa. Bismillahirrahmanirrahim. Bedi'al cemali ve bahril vefa. Bu bölümde besmeleniz olacak. Ama Mahur hep yukarıdan giriyor. Allahümme ah tubanın dal veya mehter marşları. Gafil ne bilir leşmeyi pür. Tamam mı? Ey Mahur, çünkü niye bakın orduyu şevklendirmek için aşağıdan yürüyen makamlar tercih etmemişler. Yukarıdan giren makamlar tercih etmişler ki insanları bir uyandıralım diye yani. Yukarıdan yine Allahümme salli <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli alel Mustafa. O bölüm. Errahmanirrahim. Bedi'al cemali ve bahril vefa. Maliki yevmiddin. Hemen oktava. Sol sol. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakime sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezzâllîn. Mahur'daki mantık yani neymiş?
İniyor.
Yukarıdan girip aşağıya bağlamak. Rast'ta bunun tersiydi. Mahur'daysa istiaze bölümünüze Mahur Salat'ın ilk bölümünü Bedi'al Cemali'yi de Besmele'ye düşünün.